Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 5 Kasım 2023 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ev ve aile hayatınızı ilgilendiren konularda biraz olsun gergin davranabilirsiniz. Aile bireylerine olan düşkünlüğünüz, dışarıdan gelebilecek her türlü olumsuzlukla mücadele etmenizi sağlayabilir. Savunmacı kimliğinizi ön planda tutabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Düşünceleriniz doğrultusunda hareket ederken biraz daha kontrollü olmanız gerekmekte. Ani ve anlaşılmaz tepkiler ortaya koymaktan kaçının. Bugün yakın çevrende içten içe kötülüğünü isteyen insanların varlığını fark edebilirsin. Hayatında kazandığın başarıları hazmedemeyen ve seni sürekli aşağı çekmek isteyen insanlara karşı tavrını net bir şekilde belli etmeli ve kendini bu insanlardan uzaklaştırmalısın. Öte yandan akşama doğru partnerinle yaşadığın sorunlar adına iletişimlerini arttırabilir ve içindekileri net bir şekilde ifade edebilirsin. Bu durum aranızdaki bağı güçlendirirken, karşılıklı anlayış içinde olmanızı sağlayacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları ortadan kaldırmaya odaklanmalısınız. Hassas düşünceleriniz doğrultusunda adım atarken hata yapmaktan da kaçının. Düşündüklerinizi uygulamak için biraz daha sabırlı olmalısınız. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak biraz daha bilinçli olmalısınız. Gelişmeler üzerinde etkinlik göstermeyi başardığınız sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamalısınız. Ayrıca, gerginlikten ve asabi yaklaşımlardan da uzak durmaya çalışın. Bugün, maddiyatla ilgili tüm sorunlarınızı geride bırakmaya çalışın. Elinize geçecek finansal güçten doğru anlamda yararlanmayı başaramadığınız takdirde her şey daha da karmaşık olabilir. Sınırları zorlamadığınız sürece sorun yaşamayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sözel iletişim ve haberleşme konularında daha olumlu etkiler alıyorsunuz. Etkin adımlar atma şansınız bir hayli fazla. Karşınıza hoşunuza gitmeyecek bazı sorunlar çıkacak olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Anlaşılabilir adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeleri sarsabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Koşullara uygunluk göstermeniz gereken bir gün. Bugün adım atmaktan çekindiğin ve ne yöne gitmen gerektiğini bilmediğin konular hakkında çeşitli planlamalar içine girebilirsin.
Yapman gerekenler ve yapmak istediklerin arasındaki çelişki seni oldukça karamsarlığa ve sıkıntıya sürüklüyor. Bu sebeple içindeki dengeyi bulmak ve ne yönde adım atmak istediğine karar vermek için kendine ve düşüncelerine zaman ayırman senin için oldukça iyi olacaktır. Öte yandan akşama doğru partnerinle çeşitli sıkıntılı durumlar hakkında iletişim içinde bulunman gerekebilir. Takındığın destekleyici ve anlayışlı tavır sorunların çözümünde oldukça yardımcı olacaktır. Boğa burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, gelişmeleri lehinize çevirmekte zorlanmayacaksınız. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebilmeye çalışın. Farkında olmadan atak olduğunuz adımlar, her şeyin daha da karmaşık olmasına neden olabilir. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendi kendinizi engelleme ihtimaliniz var. İstediğiniz adımları atmakta fazlasıyla zorlanacaksınız. Olumsuzlukları ortadan kaldırmak istiyorsanız, elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerektiğini de unutmayın. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Elinize geçen fırsatlardan doğru anlamda yararlanmayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün her zamankinden daha farklı bir tutum ortaya koyabilirsiniz. Sınırları gereğinden fazla ihlal etmediğiniz sürece aslında sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, ona göre adımlar atmalısınız. İçinde bulunduğunuz durum zaman zaman değişiklik gösterecek olsa da mutlaka ayak uydurmanız gerekiyor. Odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Bugün senin için oldukça keyifli ve sosyal bir gün. İş yerinde yaşanan olumlu gelişmeler motivasyonunu ve enerjini oldukça yükseltiyor. Bu sebeple bugün ufak detaylara takılıp, kendini negatif duygular içine sürüklememeli ve hayatında gerçekleşen olumlu olaylara odaklanmalısın. Öte yandan akşama doğru arkadaşlarınla sosyalleşmek ve eğlenebileceğin aktiviteler içinde bulunmak, kafanı dağıtmana ve yeni insanlar tanımana yol açacaktır. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, gönlünüzden geçtiği gibi davranmak isteyeceksiniz ancak bunun da sizi biraz olsun zorlayabileceğini unutmamalısınız. Genel olarak olgunluk göstermeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. İlişkinize odaklı hareket etmeniz daha iyi olabilir. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, huzursuzluk yaratabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Mesleki alanda zaman zaman kendinizi köşeye sıkışmış olarak da hissedebilirsiniz. Bencillik ortaya koymadığınız sürece herhangi bir sorunla da karşılaşmayacaksınız. Bugün, yaşamınızı sürdürmenizi sağlayan maddi gücünüzle alakalı yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Kişisel girişimleriniz konusunda daha kontrollü olmaya çalışın. Gereksiz riskler almaktan kaçınmalı ve daha tutumlu olmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, bulunduğunuz her ortamda insanların duygularına önem vereceksiniz. Kişi ayırmadan dikkatle dinleyecek ve anlam aramaya çalışacaksınız. Sahiplenici tutum ortaya koyacak olmanız da önemli. Yaklaşımlarınız konusunda daha kontrollü olmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Net adımlar atmanız gereken bir gün. Bugün senin için oldukça keyifli ve enerji dolu olduğun bir gün olabilir. Hayatında eline attığın işlerin çoğunda başarı sağlaman pozitifliğini korumak adına büyük bir etken. Bu motivasyonunu kullanarak bundan sonra atacağın adımları planlaman yeni bir haftaya başlamadan önce kafanın rahat olmasını sağlayacaktır. Öte yandan bugün seni mutlu edecek sürprizlerle karşılaşabilir ya da aşk hayatında yaşanan gelişmeler sayesinde kendini oldukça heyecanlı hissedebilirsin. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinize yarar sağlayabilecek adımlar atabilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa çözümleme şansına sahipsiniz. Yüzünüzün güleceği ve mutluluğa ulaşabileceğiniz bir gündesiniz. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan aldığınız ve alacak olduğunuz kararların mutlaka arkasında durmaya çalışmalısınız. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yararlanabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Dengeleri lehinize çevirmek için harekete geçmeniz gerekiyor. Bugün, finansal olarak biraz zorlanmış hissedebilirsiniz. Elinize geçen fırsatlardan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, içinizden geldiği gibi hareket etmek isteyeceksiniz. Dışarıdan alacak olduğunuz etkilerden doğru anlamda yararlanma şansına da sahipsiniz. Dengeli olmayı başardığınız sürece hiçbir şeyin sizi zorlamayacağını da bilmeniz gerekiyor. Hal ve hareketlerinizi biraz olsun sınırlamaya çalışın. Davranışlarınız değişim gösterecek olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Kendinizi doğru ifade etmeniz gereken bir gün. Bugün kendini mutlu etmek adına hayatında değiştirmen gereken konular gündeminde olabilir. Radikal değişimler seni ne kadar korkutsa da, unutmamalısın ki risk almamak ve başarısızlıktan korkmak seni yaşanabilecek olumlu gelişmelerden alıkoyacaktır. Bu sebeple sana tavsiyem hayatında adım atmak istediğin yöne karar vermen ve kendine güvenen tavrını takınman olacaktır. Öte yandan bugün aşk hayatında yaşanabilecek olan olumlu gelişmeler keyfini yerine getirebilir. Eğer bir ilişkin varsa, ilişkinde karşılaştığın sürprizler seni oldukça mutlu edecektir. Eğer bir ilişkin yoksa, tanışacağın yeni biri sayesinde oldukça heyecanlanabilirsin. Aslan Burcu, Aşk Yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün etkin adımlar atmayı başaracak ve birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmakta zorlanmayacaksınız. Sınırları gereğinden fazla zorlamadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha kontrollü olmalısınız. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmayı başardığınız takdirde herhangi bir sorun yaşanmayacak. Hesapta olmayan bazı durumlarda gündeme gelebilir. Bugün, maddiyatla ilgili daha sabırlı olmalısınız. Odaklanma açısından biraz daha zaman ihtiyacınız var. Sınırları gereğinden fazla ihlal etmediğiniz sürece sorun yaşanmayacaktır. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, hedefleriniz doğrultusunda hareket ederken ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Doğru olduğuna inandığınız şeyler üzerinde etkinlik göstermeniz gerekiyor. Paylaşımdan zevk alıyorsunuz ancak bu konuda biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu unutmayın. Elinizden gelenin en iyisi için harekete geçmelisiniz. Sizi memnun edecek bazı şeyler gündeme gelecek ancak bunun için biraz daha beklemede kalmalısınız. Bugün hedeflerine adım adım yaklaştığını fark edebilir ve sonucunda oldukça keyiflenebilirsin. Bu odaklı halini koruyup, kendine güvenen bir tavırla adım atmaya devam etmen gerekiyor. Sosyalliğini koruyup, hedeflerin adına yeni insanlarla tanışabilirsin. Bu durum yeni bakış açıları kazanmana ve çeşitli fırsatlar yakalamana olanak sağlayacaktır. Öte yandan bugün özlediğin ve görüşmek istediğin insanlara vakit ayırabilir ve keyifli etkinlikler içinde bulunabilirsin. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı açık etme konusunda daha cömert davranacaksınız. Davranışlarınızın da her açıdan beğeni kazanma ihtimali var. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz takdirde her şey daha iyiye gidebilir. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle uyumu yakalamaya çalışmalısınız. Anlaşılabilir adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Olumsuzlukların son bulması için elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabilirsiniz. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Hata yapmadığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Dengeleri lehinize çevirmeyi başarabileceğiniz bir süreçtesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, sosyal hayatınızla ilgili konularda gereğinden hassas davranışlar ortaya koyabilirsiniz. Gerekli olmayan adımlar atmaktan kaçınmalı ve kontrolü tamamen elinizde bulundurmaya çalışmalısınız. Özel hayatınızdaki dağınıklığı biraz olsun toparlamanız gerekmekte. Sınırları gereğinden fazla zorlamadığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini biliyor olmalısınız. Tüm olumsuzlukların geride kalması için adım atmaya çalışın. Bugün hafta sonunun getirdiği boş zamandan yararlanarak hobilerinle ilgilenmek için vakit ayırabilirsin. Yaratıcılığının oldukça yüksek olduğu bugün de kendini hobilerine ve sevdiğin aktivitelere vermek, haftanın stresini üzerinden atmak konusunda oldukça yardım sağlayacaktır. Öte yandan aile içinde çeşitli maddi rahatlamalar meydana gelebilir. Bu durum sonucunda önüne ve hedeflerine daha rahat bakman mümkün. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişinin sizi eleştirmesine müsaade etmeyeceksiniz. Değerleriniz konusunda biraz daha sabırlı olmanız gerekmekte. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmayı başardığınız takdirde herhangi bir sorun yaşanmayacak. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, bazı saatler kendinizi gergin ve mutsuz hissedeceksiniz. Başarılı olma arzunuzun ve isteğinizin biraz olsun ortadan kalkma ihtimali var. Dengeleri lehinize çevirmek için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Elde edecek olduğunuz finansal gücü doğru anlamda değerlendirmeyi başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda her şeyin daha iyiye gidebileceğine olan inancınız üst seviyelere çıkmakta. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmayı başardığınız takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Ayrıca, ikili ilişkilerde de daha anlaşılabilir olmanız gerekiyor. Sizi memnun edebilecek sonuçlar için biraz olsun beklemede kalmalısınız. Odaklanmayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Bugün senin için oldukça sosyal ve keyifli bir gün. Aldığın kararlarda ya da attığın adımlarda aldığın olumlu sonuçlar enerjini yükseltmek adına oldukça işine yarayacaktır. Hayatındaki olumlu gelişmelere odaklanıp, kendine olan güvenini koruduğunda önüne daha rahat baktığını fark edebileceksin. Öte yandan akşama doğru sevdiklerinle eğlenebileceğin aktiviteler içinde bulunmak, haftanın stresini üzerinden atmanı ve rahatlamanı sağlayacaktır. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün güven kazanacaksınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırma şansınız var. İlişkinizin gidişatını olumlu anlamda değiştirmeyi başarabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, moralinizi bozabilecek ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Dengeleri lehinize çevirmek için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Zorlanacak olsanız da üstesinden gelebileceğiniz bir gün. Bugün, gelir ve gider arasındaki dengeyi kurmanız biraz olsun zor olacak gibi duruyor. Emeklerinizin karşılığını almayı başaracaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmalısınız. Ayrıca, hayalci yaklaşımlardan da uzak durmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün etrafınızdaki insanların vaatlerine inanmaktan kaçınmalısınız. İç sesinizi dinlemeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Olumsuzlukları ortadan kaldırmayı başardığınız sürece her şey istediğiniz gibi olabilir. Daha kontrollü ve dengeli olmanız gereken bir gündesiniz. Düşündüklerinizi uygulama konusunda acele etmekten de kaçının. Geçmişte yapmış olduğunuz hataları da hatırlamaya çalışmalısınız. Bugün yaşadığın olumsuzlukların sonlandığı ve senin için yeni fırsatların açıldığı bir gün. Yaşadıklarından ders çıkartarak ve kendini olumsuzluk içine kaptırmadan hedeflerin adına net adımlar atmaya devam etmeli ve önüne çıkan fırsatları iyi değerlendirmelisin. Bu sayede sonucunda seni oldukça mutlu edecek girişimler adına adım atabilirsin. Öte yandan sağlığına dikkat etmen gerekiyor. Hafta içinde yaşadığın stres ve yorgunluk sebebiyle akşama doğru kendine dinlenebileceğin zamanlar yaratman sağlığın açısından oldukça önemli olabilir. Yay burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kuşkucu yaklaşımlar ortaya koymaktan kaçınmalısınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa üstesinden gelmeniz gerekiyor. Kıskançlıklar söz konusu olsa da çözmeye çalışın. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha dengeli ve sabırlı olmanız gerekmekte. Mesleki olarak daha planlı hareket etmeniz gerekiyor. Doğru olduğuna inandığınız adımlar atmak için ne gerekiyorsa onu yapın. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir gün. Bugün, dengeli olmayı başardığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Elde edecek olduğunuz finansal güçten en iyi şekilde yararlanmalısınız. Fırsatları lehinize çevirmek için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün zihinsel ve fiziksel olarak kendinizi zorlamaktan kaçınmalısınız. Dengeli olabildiğiniz sürece aslında her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamalısınız.
Yaşamsal konularda gereğinden fazla disiplinli ve ciddi davranıyorsunuz. İster istemez kendinizi sıkıntı içerisine sokma ihtimaliniz var. Dengeli olabildiğiniz takdirde özellikle ikili ilişkilerde kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Bugün özel hayatında partnerine karşı takındığın tavır senin için önemli olabilir. Yaşanan konulara karşı fazla sinirli ve sert bir tavır takınman ilişkindeki konuların büyümesine yol açacaktır. Sakinleşmek adına yalnız kalmanı ve biraz daha sabırlı davranmanı öneririm. Bu sayede pişman olabileceğin cümleler kurmaktan kaçınabilirsin. Öte yandan akşama doğru arkadaşlarınla sosyalleşebileceğin bir etkinlik içinde bulunman, üzerindeki stresi atmak adına oldukça yardımcı olacaktır. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, her ayrıntının önemli olabileceğini unutmamalısınız. Duygusal yoğunluk içerisindesiniz ve bundan en iyi şekilde yararlanmanız gerekiyor. Doğru olan ne ise, onun üzerinde odaklanmanız gerekmekte. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha dikkatli ve dengeli olmalısınız. Mesleki açıdan sınırlarınızı zorlamaktan da kaçınmalısınız. Düşündüklerinizi uygulamak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Dengeli olmayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Sorunları tamamen geride bırakma şansına sahipsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamınız için koymuş olduğunuz hedefleri yeniden gözden geçirme şansınız var. Yapmak istedikleriniz doğrultusunda hareket ederken biraz daha kontrollü olmanız gerekiyor. Kişisel sorunlarınızı ve sıkıntılarınızı çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. Mükemmel olanı elde etmek istiyorsunuz ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Gereğinden hızlı hareket etmeniz, hata yapmanıza neden olabilir. Bugün hayatta yapmak istediklerin konusunda kendinle baş başa kalıp, düşünmende fayda var. Ne yönde adım atman gerektiğine karar vermen, vakit kaybetmemeni ve kendine bir yol çizmeni sağlayacaktır. Ayrıca son zamanlarda kendine fazla sert ve eleştirel davranıyor olabilirsin. Başarılarını ve olumlu yanlarını tamamen görmezden gelmek, seni negatif duygular içine sürükleyecek ve özgüvenini zedeleyecektir. Öte yandan akşama doğru partnerinle geçireceğin romantik zamanlar keyfini yerine getirmek konusunda oldukça yardımcı olacaktır. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. İstediklerinize ulaşma noktasında daha kontrollü olmalısınız. Duygularınızı açıkça ifade etmekten de kaçınmayacaksınız. Odaklanmanız gereken bir gün.
Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışmalısınız. Harekete geçme noktasında biraz daha sabırlı davranın. Hata yapmadığınız takdirde her şeyin istediğiniz gibi şekillenebileceğini de unutmayın. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Kendi kendinize bir sınır koymalı ve üstesinden gelmenin yollarını aramalısınız. Odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ev ve aile hayatınızda gereğinden fazla sahiplenici yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Korumaya ve korunmaya ihtiyacınız olduğunu düşüneceksiniz. Çekincelerinizi bir kenara bırakmalı ve atacak olduğunuz adımları ona göre atmalısınız. Dengeleri lehinize çevirmek için daha sabırlı olmanız gerekiyor. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün kendine ve hobilerine zaman ayırmak istediğin bir gün olabilir. Hafta sonunun getirdiği boş zamandan yararlanarak enerjini yükseltmek adına çeşitli aktiviteler içinde bulunabilir ve sonucunda haftanın üzerinde biriktirdiği stres ve olumsuzluktan kurtulabilirsin. Öte yandan finansal anlamda daha tedbirli davranmanda fayda var. Birikimlerini arttırmak ileride oldukça işine yarayacak fırsatlar ile karşılaşmana neden olabilir. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve kariyer hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları masaya yatıracak ve çözüme kavuşturmanın yollarını arayacaksınız. İlişkinize zarar verebilecek her şeyden uzak durmanız gerekiyor. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için elinizden geleni yapmalısınız. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mücadele etmekten kaçınmayacak ve daha kontrollü davranacaksınız. Her şeyin iyiye gitmesini isteyen yapıdasınız ancak gereğinden fazla hayal kurmaktan da kaçınmalısınız. Odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, elinize geçen maddi güçten en iyi şekilde yararlanmaya çalışmalısınız. Dengeli olabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.